Galatasaray Kayserispor mücadelesi için otelden ayrılıyor ve stadyuma doğru hareket ediyor.
Açık şu an.
Levent Tüzemen ve Murat Özbostan konuklarımız.
bir iki üç dört beş altı, bir iki üç dört.
Emre Kaplan da o noktada. Emre Kaplan'dan da şimdi detayları dinleyelim.
Kerem teşekkürler. Galatasaray sezonun ilk maçı için, Kayserispor deplasmanı için şu anda yavaş yavaş otelden ayrılıyor kafile. Yavaş yavaş takım otobüsüne biniyor. İçeride de şu anda ekrana yansıyor. Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk fotoğraf isteklerini geri çevirmiyor ve Mauro Icardi, Galatasaray'ın süperstarı, şampiyon olarak bitirdiği sezonun en önemli yıldızlarından bir tanesiydi. Artık bonservisiyle birlikte Galatasaray'ın oyuncusu ve ilk maç için o da yavaş yavaş otobüse biniyor. Az önce yayında olmadığımız saniyelerde, dakikalarda Wilfried Zaha yine bugün ilk kez maç kadrosundaydı ve onun da otobüse bindiğini gördük. Galatasaray Sportif A Ş Başkan Vekili Sayın Erden Timur da şu anda kafileyle birlikte gün boyu yayınlarda bahsetmiştik. Galatasaray yönetimi tam kadro olarak buraya geldi. Başkan Dursun Özbek burada, Erden Timur burada, ikinci Başkan Metin Öztürk burada ve kafilede de
Ve kafilede de futbolcu futbolcu kafilesinde de eksikler yeni transferlerden sadece Tete ve yanı sıra sakatlığı devam eden Nicolo Zaniolo henüz bireysel olarak çalışmalarını sürdürüyor. Takımla birlikte antrenmanlara başlamadı. Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk da şu anda yavaş yavaş otobüse doğru geçiyor. O da hemen Erdal'dan rica edeceğim. Bir küçük kardeşimiz şu an Erdem Bey'le birlikte Kerem Aktürkoğlu hayranı bir kardeşimiz. Erdem Bey de şu anda otobüse geçti. Kerem'i çağırdı. Bir fotoğraf talebi var anladığım kadarıyla ve onu yerine getiriyor şu anda Galatasaray kaptanı Kerem Aktürkoğlu. Küçük bir kardeşimiz burada arkasından seslenmişti ama sesini duyuramamıştı. Erdem Bey otobüse kadar gitti. Kerem'i çağırdı. O fotoğraf imza talebi yerine geldi. Şu anda da kendisi imza taleplerini, fotoğraf taleplerini yerine getiriyor. Yavaş yavaş takım otobüsü buradan ayrılıyor. Taraftarın tabii yoğun bir coşkusu var, yoğun bir ilgisi var. Bu arada Erden Timur burada fotoğraf çekilirken otobüsün dışında kaldı. O da şu anda bindi otobüse ve yavaş yavaş meşalelerle, coşkuyla Galatasaray şampiyon bitirdiği sezonun ardından ilk maçına, Kayseri deplasmanına müthiş bir coşkuyla, taraftarının yoğun ilgisiyle gidiyor. Buradan yaklaşık on dakikalık bir yolculuğun ardından stadyumda olacak Galatasaray kafilesi. Saatlerdir taraftar burada kendilerini bekliyordu ve şu anda da gerçekten güzel görüntüler var. Coşkulu bir taraftar topluluğu. Yaklaşık şu an şöyle göz kararı baktığımda bine yakın Galatasaray taraftarı burada takımlarını uğurluyor. Tezahüratlar, meşaleler, güzel bir atmosfer, güzel bir ortam. Galatasaray tabiri caizse şampiyon bıraktığı sezonda yine kutlamayla, yine coşkuyla şu anda ilk maçına doğru gidiyor. Kayseri deplasmanında takımın çıkışı için, sağlıklı bir çıkış sağlanması için emniyet güçlerinde tabii yoğun bir çabası var. Yavaş yavaş takım otobüsü otelden ayrılıyor. Dediğimiz gibi çok fazla eksik yoktu. Galatasaray'ın yeni yıldızlarının büyük bölümü şu anda takımla birlikte buradaydı ve Galatasaray'ın artık stadyum yolculuğu başladı ve biz de yavaş yavaş şu anda otobüsü takip edip stada doğru geçeceğiz. Oradaki durumu, oradaki gelişmeleri aktarabilmek adına. Kayseri Kadir Has Stadyumu yolculuğu başladı Galatasaray kafilesinin. Meşalelerle, tezahüratlarla buradan uğurlandılar. Biz de yavaş yavaş stadyuma doğru geçiyoruz. Oradaki durumu, oradaki gelişmeleri Aspor ekranında paylaşmayı sürdüreceğiz diyelim. Sözü tekrar size bırakalım.
Teşekkür ediyoruz Emre Kaplan'a aktardıkları için. Maç gününe bir bağlantıyla o sıcak atmosferi yaşayarak başladık. Galatasaray son şampiyon Kayseri deplasmanında Levent Tüzemen ve Murat Özbostan'la beraber iki sarı kırmızılı ekibin bu randevusunu değerlendireceğiz. Aynı zamanda ligde İstanbulspor Konyaspor deplasmanında bir sıfır üstün durumda. Kasımpaşa ise evinde Ankaragücü'ne karşı aynı skorla önde. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Sağlam bir sezon başlangıcı yapmak adına güzel bir fırsatı var Levent Tüzemen. Hem Kayserispor'un hem Galatasaray'ın. Kayserispor son şampiyonu konuk ediyor. Galatasaray üç resmi maç oynadı ve ligdeki takımlara göre fiziksel olarak biraz daha sanki hazır konumdaki ekiplerden biri. Nasıl bir deplasman sizce lig başlangıcı için? Atmosferi de gördük. Sıcak bir ortam olacak belli.
Yani ben Kayseri açısından bakarsam tahtaları kapalı, transfer yapmadılar. Elindeki kadrolarla devam ediyorlar. Yani Galatasaray'la çok oyuncu rakip takım oyuncularını neler yapabileceğini biliyor, tanıyor. Galatasaray'da bir değişim var, geniş bir kadrosu var.
E, yani son özellikle üç sıfırlık e, Ljubljana galibiyetinden sonra morallerin üst düzeyde olacağını, bugünkü on birde daha güçlü bir kadronun sahada olacağını düşünüyorum. Yani Galatasaray e, ilk kez bir maça favori olarak çıkıyor. Yani bu sezon baş, başında. Şu Kayseri zor bir deplasmandı. Geçen sene Galatasaray Kayseri'de kaybetmişti. Ama yani Çağdaş Hoca iyi bir e, futbol oynatıyor Kayseri takımını ama, ama onun eli de kolu da bağlı.
Evet.
Yani sonuçta nasıl?
on üç on dört oyuncuları var. Aslında hocanın değerlendirebileceği on üç on dört tane oyuncu var.
E yani elindeki kadro, kadro kısıtlı.
Yani çok sınırlı.
Yani evet. Şimdi hoca için bir yere kadar takım taşıyabilir ama sonraki hamleleri yapmakta çok zorlanır diye düşünüyorum. Okan Hoca'nın eli Çağdaş Hoca'ya göre çok daha güçlü. Yani oyuna atabileceği oyuncular, yapacağı hamle oyuncular çok daha farklı. Yani bence bizim verdiğimiz on bir görüyorum ben arka tarafta.
Hemen sayayım o on biri de.
Yani bu sanki bu on bir e, bir değişiklikle şeyin on birine benziyor. Ljubljana orada biliyorsun e, Kazım oynadı.
Kazımcan.
Evet.
E, Angelino Boy ve e, Dubois girmişti. Ben bu kadronun daha önünde bir kadro bekliyorum. Yani sonuçta herhalde artık e, Zaha'nın da, Oliveira'nın da, e, Lucas Torreira'nın da pardon, e, Icardi'nin de yani ben e, görev alacağını tahmin ediyorum ama bu oyuncuları son hamle oyuncusu olarak mı kullanacak Okan Hoca? Eğer e, öyle kullanılırsa demek ki tam hazır olmadıklarını bize gösterir. Bekleyip görelim. Kadro bize daha net gelmedi yani.
Yarım saati var Levent Tüzemen kadronun ve e, evet değişiklikler hakikaten de olabilir. Muslera, Boey, Nelson, Abdülkerim, Angelino, Torreira, Oliveira, Barış Alper, Mertens, Kerem Bakambu.
Ha, Lucas Torreira var, pardon görmemişim ben senden.
Beklediğimiz Galatasaray on biri bu. Evet evet Torre, Torreira var.
Lucas Torreira var. Barış Alper, Kerem, Abdülkerim üç yerliyle oynuyor. Belki Bakan bunun yerine Icardi oynayabilir diye düşünüyorum.
Kayserispor'un da ilk on biri, muhtemel on biri hemen arkanızda da görebilirsiniz. Bilal, Gökhan, Attama, Kolovetsios, Karol, Uzodinma, Baranali, Kemen, Cardoso, Thiam, Mane. Bu da beklediğimiz Kayserispor on biri.
E yani.
Burada da zaten maksimum bir iki değişiklik olabilir gibi görünüyor. Hocanın eli, Çağdaş Atan'ın eli açıkçası çok güçlü değil. Murat Özbostan'a da döneceğim. Levent Tüzemen'e az sonra hem bu maç özelinde hem de olabilecek transfer gelişmeleriyle ilgili özellikle belki bazı muhtemel ayrılıklarla alakalı çok önemli sorular yönelteceğim. Levent Tüzemen'in de bu konudaki görüşlerini hakikaten çok merak ediyorum. Murat Özbostan muhtemelleri paylaştık ama yarım saat sonra netleştiğinde belki daha da rahat konuşabileceğiz bazı şeyleri. Galatasaray kazanarak lige girer diyebiliyor musunuz?
Yani ilk maçların ben zor olacağını düşünüyorum. Yani Galatasaray tabii ki e, maçın favorisi olduğu bir gerçek. Yani ama E, sonuçta evinde oynayan da bir Kayserispor var. Başarılı bir e, hocası var. E, maça ilgi ne kadar, taraftar sayısı ne kadar bilmiyorum şu anda ama illaki sezonun ilk maçı olması itibariyle e, Kayserispor taraftarında takımına destek olacağını düşünüyorum. Yani öyle ilk maçlar zordur bence. E, tabii şimdi Avrupa'daki e, hava başkaydı. Orada bir maçlar oynandı, iyi sonuçlar alındı. Özellikle son maç. Ama e, ligde daha başka bir hava, daha iyi e, bir başka ortam. Ben o kadar Galatasaray adına çok kolay geçeceğini sanmıyorum. Tabii bu on bire baktığımız zaman Angelino yerine bilmiyorum Kazımcan da biz mesela bizim sabahta Kazımcan on birde. Ee, başka Torreira bizde yine on birde değil.
Hı hı.
Orada e, Berkan var.
Hazır olmadığı gerekçesiyle.
Ee, evet, hazır olmadığı gerekçesiyle. Tabii birazdan senin dediğin gibi e, on birleri açıklandığı zaman daha sağlıklı yorumlar yapacağız. Ama e, şu kadro tabii Mertens'in önemli bir çıkışı var. Önemli bir performansı var. İyi bir formu var. Ee, ama Galatasaray özellikle Avrupa maçlarında sanki arkaya çok adam kaçırdı.